Öğrenciler de dinlemiş oluyorlar. Yeni gelen öğrenciler
Geleceğin teminatı olan çocukların hayata en donanımlı şekilde hazırlanması için imkanlarını seferber eden Büyükşehir Belediyesi bu yöndeki tüm çabaları desteklemeyi de sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi, kentin en önemli sanat eğitim kurumlarından biri olan konservatuar aracılığıyla Kocaeli Valiliği'nin özel nedenlerin engelleriyle mücadele projesine el verdi. Proje kapsamındaki çocuklarla bir araya gelen konservatuar eğitmenleri, sizler de ister ve disiplinle çalışırsanız müziğin dünyasındaki yerini alabilir ve ekmeğinizi de müzikten kazanabilirsiniz ifadelerini kullandı.
Müzik öğretmeniyim yedi yıldır. Burada özel öğrencilerimizle müzik öğretmenlerimizi bir araya getirdik. Burada amacımız şuydu: bu çocuklar derslerden, okuldan sonra kalan zamanlarını daha anlamlı ve keyifli geçirmelerini sağlamak. Neyle? Müzikle. Çünkü müzik çok iyi bir yoldaş ve arkadaştır. Burada çocuklarımızı buna yönlendirmek için böyle bir organizasyon gerçekleştirdik. Etkinliğimiz öncelikle eğitmenimiz nasıl bir öğrencilik hayatı yaşadığını anlattı. Dersleri nasıldı, neden müzik seçti ve neden keman seçti gibi böyle temel sorular üzerinden öğrencilere rol model olabilecek şekilde bu bilgilerle kendi durumunu anlattı. Daha sonrasında da öğrencilerimize keyifli kısa bir zaman geçirmeleri için küçük bir müzik dinletisi yaptılar.